Şimdi de sıra oyun, oyuna geldi. Şimdi bunlara iyice bakıyoruz ki unutmayalım. İçinde sekiz tane var. Annem bir tanesini alacaktı. Tabii ki de. Hadi o zaman başlayalım.
Sonra hangisini aldığımı bileceksin.
Evet, bileceğim.
Kapat gözlerini. Gözlerini de kapat.
Kapat.
Güzel kapat.
Kapattım.
Tamam mı?
Tamam mı? Ses duyuyorum. <laughs>
Aç bakalım.
Adı neydi? Şirin, Şirin Baba.
Evet, doğru. Tekrar kapat.
Yani unutmayın.
Aç bakalım.
Dur, gözüm kaçtı.
Hangisini aldım?
Ee, annenin adı ne ki? Tavuk, tavuk, tavuk.
Mor, değil mi?
Mor tavuk, mor tavuk, mor.
Evet, tamam. Aferin. Kapat gözlerini tekrar.
Sen de mi?
Evet.
Hepsini alana kadar bekleyeceğiz mi?
Bilmem. Aç bakalım.
Ne çabucak. Ha, adam, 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 adam.
Evet. Evet. Şimdi tekrar kapat.
Tamam.
Hmm.
Sevgiler
Aç bakalım. Hangisini aldım? Hatırlamıyor musun?
Tekrar yapsak.
Tamam. Kapat, devam edelim.
Tamam. Yapamayacağım. Köpek aldım.
Evet, hatırladın değil mi? Tamam.
Hatırladım.
Tamam, şimdi aç. Aç bakalım, şimdi hangisini aldım?
Yine mi?
Hı hı. Evet.
<laughs>
Neyi unuttun, adını mı?
Hayır, kendisini unuttum. Bilmiyorum, başlayalım.
Tamam, devam ediyoruz.
Bakabilir miyim anne?
Hayır, bakamazsın. Şimdi baktığında hatırlayacaksın zaten. Aç bakalım.
Aa, unutmuşum. Adını da unuttum zaten.
Angry Birds. Evet.
Hangi bölüm?
Şimdi hangisini aldım? Acaba?
Sporcu adam.
Sporcu Şirin.
Ay, ben de diyebilirim.
Evet, aferin. Aferin. Son kez yapıyoruz. Haydi bakalım, kapat.
Tamam.
Tam buradan ses geldi. O zaman bunu aldım.
Hangisini aldın?
Gözlükçü ses.
Evet. Aferin sana.
Şimdi buradan ses geldi.
Tamam. Hadi bakalım kapatıyoruz.
Kaba, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne yapacağım biliyor musunuz? Sizin için like butonu hazırlayacağım. Seviyorum. Hoşçakalın.